Basmamışsın ondan.
Basmıştım. Şimdi konuşmalarımız da geldi.
Çek.
Evet arkadaşlar, Safa ile babası.
Dur.
Merhabalar. Safa ile babası robot yapıyorlarmış. Aa, ne güzel bir robot yapıyorlarmış. Tren de yapmışlar yeni legolarıyla. Çok güzel. Safa, sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Sen ta yapıyorsun. Baban tren yaptı.
Hayır.
Evet. Sonra robotu... <laughs> Ha, düştü mü? Bak bu treniniz çok güzel olmuş Safa. Bir tren gelir hoş geliri söyler misin bize?
Hoş geldin.
Bir daha söyle.
Hoş geldin.
Hoş gelir tren gelir. Ley ley limi limi ley yapacağız. Aa, ne kadar güzel bir şey yapmış Safa'da. Şimdi babası robot yapıyor. Trene bindireceklermiş Safa'yla. Legolarımızı düşünmeyelim Safa'cığım. Aa, çok güzel olmuş. Bu tren neli olmuş? Cimbonbon mu, Kanarya mı, Beşiktaş mı?
Kayala.
Aferin sana.
Bir tane beyaz alabilir miyim?
<laughs>
Hayır.
Ama buraya şey için almam lazım.
Ama babana yardım etmen lazım. Ay bakalım robotumuza. Bakalım robotumuza ne kadar güzel olmuş. Bir tane robot varmış. Adı Robocop'muş. Safa onunla oynamayı çok seviyormuş. Şimdi babası bir tane daha robot yapmış değil mi Safa?
Evet.
Evet, Legolarıyla yeni tren yapmışlar. Çok güzel.
Da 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 da.
Safa da ta yapıyor her zamanki gibi. Ama Safa babana biraz başka parçalardan da ver ki robotu tamamlayabilsin. Yoksa robot eksik kalacak.
Tamam dur oğlum.
Robotun kollarını yapsın.
Kollarını yapacağım. Bir saniye oğlum.
Bak arkada kollarını koymak için şeyler var. Onları da ver babana. Yavaş yavaş düşersin, düşersin. Düşersin, düşersin. Hadi tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Odaları boş gelir. Limi limi güzel gel bize. Hani senin trenin boş mu geliyor?
Hoş.
Hoş mu geliyor, boş mu geliyor?
Hoş geldin.
Tamam ama dikkat et, kayıp düşme oradan. Tehlikeli bir şey yaptın.
Evet Safa'nın
Ha, oo, bakalım robotun oldu mu Safa?
Altı.
Aa, çok güzel robot.
şapkasını da koyalım. Evet, Safa'nın robotu.
Hani seninle bir robot masalı anlatıyorduk ya. O masaldaki robota benziyor değil mi aynı?
Şimdi
Evet.
trenin yollarını yapalım oğlum.
Evet.
Evleri yapalım.
Bu robot çok akıllı bir robot. İnsanların ne düşündüklerini, ne oldu, ne hissettiklerini hissediyormuş. Karnı aç mı, tok mu, uykusu var mı hissediyormuş bu robot, değil mi Safa?
Şimdi sana konuşuyor. Safa, karnını doyurdun mu Safa? Aferin Safa. Ne yedin sen kahvaltıda?
Çiftliğin etrafını yapalım, yolları yapalım oğlum.
Oo, bakalım.
Merhaba, merhaba.
Tamam mı?
Merhaba, merhaba. Safa hadi bana bir yol yapın, çiftlik yapın. Gezmek istiyorum orada Safa.
Ama
Tamam mı?
Tamam hadi. Sonra trene de bindir beni Safa. Lütfen, lütfen. Bindirecek misin?
çok büyük ya.
Evet.
Çok büyük tren.
Çüv çüv.
Oo, çok uzaklara gidiyormuş.
Tamam baba.
Bu tren nerelere gidiyormuş Safa?
Uzakta.
Çok uzaklara. Artvin'e gidiyor muymuş?
Evet.
Oo, Artvin'e gitsin, halaya selam söylesin mi?
Evet.
Tamam, halaya selam söyle hadi.
Şu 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 şu.
Çüv çüv çüv.
Çuf çuf çuf. Hadi o zaman herkese hoşça kalın de.
Bye.
Görüşürüz, görüşürüz de.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Yok yok yok.
Bizi izlemeye devam edin.
Son halini çekeceğiz.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.